Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Altın ticareti yapan bir kimse zekatını nasıl verir? Bugünkü videomuzda bu konuyu işleyeceğiz. Altın ticareti yapan bir kimse zekatını sahip olduğu altın ve elde ettiği gelirin toplamı üzerinden verir. Yani kasadaki gelir, para ve e, satmış olduğu altınların değeri hesaplanır, üst üste konur ve zekatı verilir. Farklı ayarlarda altın varsa her ayarın zekatı kendisinden veya değerinden verilir. Yani on sekiz gramlık altınlar ayrı hesaplanır, verilir. yirmi dört gramlık e, altınlar ayrı hesaplanır, zekatı verilir. Verilirken böyle. Ancak nisap hesaplanırken ayar farklılığını, ayar farklılığına bakılmaksızın eldeki altınlarının hepsi birlikte tartılır. Yani otuz gram on sekiz gram altını var, on sekiz ayar altını var. Ee, yirmi yani bir miktar yirmi iki ayar altını var. Bir miktar yirmi dört ayar altını var. Bunun üçünün toplamı seksen nokta on sekiz grama ulaştığında bu kişi zekatla mükellef olur. Yalnız verirken on sekiz gramlık altının değerini hesaplar, onun kırkta birini verir. yirmi iki ayarlık e, altınların değerini ayrı hesaplar, onun, ona göre zekatını kırkta bir olarak verir. Zekatı ödenecek altın miktarını belirlerken geçen sene zekat verilen tarih esas alınır. Söz gelimi, geçen sene bir Ramazan'da zekat verilmişse bu sene bir Ramazan'da elde mevcut altın esas alınarak zekat verilir. Yıl içindeki artışlar ve eksilmeler dikkate alınmaz. Ticaret için olan zinetlerin zekatı sırf maden değerleri üzerinden değil, işçilik, kullanılan kıymetli taşlar ve benzeri şeylerin kazandırdığı ilave değerler dikkate alınarak maliyetleri üzerinden verilir. Yani kuyumculuk yapan, kuyumculuk yapan bir kardeşimizin elinde bir gerdanlık var.
Altını elli gram mesela ama içinde kıymetli elmas gibi, yakut gibi, zümrüt gibi madenler var. Dolayısıyla bu gram değerinin üstünde satılır. Kuyumcu da zekat verir, verirken işte bu gram değerinin üzerinde asıl fiyatı neyse ona göre zekat verir. Yani altın zekatı altına göre değil de sanki bir ticaret malıymış gibi onu e, gerçek değeri üzerinden zekatını verir. Farklı ayarda altını bulunan kimse zekatını nasıl hesaplar? Biraz önceki işlemiş olduğumuz soru, e, mesele soru olarak tekrar sorulmuş Diyanet'e. Biz tekrar okuyalım buradan. Zekat nisabının oluşması açısından altındaki ayar farkı önemli değildir. Çünkü hangi ayarda olursa olsun sonuç itibarıyla altın hükmündedir. Buna göre farklı ayarda da olsa sahip olunan bütün altın çeşitlerinin toplam ağırlıkları seksen nokta on sekiz grama ulaştığında diğer şartlar da taşıması halinde zekata tabidir. Ancak bu durumda farklı ayarlardaki altınların zekatı ayrı ayrı değerlendirilir. Yani on sekiz ayarlık altınlar ayrı değerlendirilir, kırkta biri verilir. yirmi iki gramlık, yirmi dört gram, yirmi iki ayarlık, yirmi dört ayarlık altınlar ayrı değerlendirilir. Ona göre kırkta bir zekatları verilir. Kadınların ziynet eşyasından zekat vermeleri gerekir mi? Altın ve gümüşten yapılmış ziynet eşyaları zekat için gerekli diğer şartları da taşıdığı takdirde Hanefilere göre zekata tabidir. Bu itibarla altından yapılmış ziynet eşyaları seksen nokta on sekiz gram veya daha fazla olup üzerinden de bir yıl geçmiş ise kırkta bir oranında zekatı verilir. Altın ve gümüş dışındaki maden ve taşlardan mamul ziynet eşyası ise zekata tabi değildir. Şafii, Maliki ve Hanbeli alimlerine göre ise kadının normal olarak takıp kullandığı ziynet yani takı eşyası asli ihtiyacı sayıldığından bunlardan zekat gerekmez. Bu da zekat hususunda Hanefi ile diğer mezheplerin arasındaki farktır. Cenab-ı Allah yaptığımız ve yapacağımız ibadetlerimizi, ibadetlerimizi kabul eylesin.